Herkese selam değerli dostlar. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizlere altı Ağustos Cumartesi'nin iddaa maç tahminleri sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz artık yeni sezona başladık. Artık sonunda yani yavaştan artık yeni sezona başlıyoruz. Ve gerçekten çok mutluyum. Yani yeni sezon gerçekten çok güzel bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Biliyorsunuzdur yani bayağıdır videolar gelmiyordu. Yani hatta on günden fazladır ki yani kanalımızda video bulunmuyordu ve tahminlerimizi vermiyorduk. Ama Telegram kanalımızdan tahminlerimizi veriyorduk. Zaten dün de oradan verdik. Dün sekiz tane canlı maç verdik Telegram kanalımızdan. altı tanesi kazandırdı. Telegram kanalımıza gelmek istiyorsanız açıklama kısmında linki bulunmaktadır. Oraya ücretsiz bir şekilde gelebilirsiniz. Biliyorsunuz artık yeni sezona başlıyoruz. Bugün artık yani cuma günü artık yeni sezon başladı. Ve cumartesi de bayağı maçımız var. Yani güzel maçlarımız var. Ben sekiz tane maçı seçtim. Yani sekiz tane maçın analizini detaylı bir şekilde yaptım. Sizlere buradan aktaracağım. Sizler buradan ikili kombinler yapabilirsiniz. Yani sekiz tane maç hepsi bir tane kupon değildir. Sadece ikili kombinler sizler yapabilirsiniz. Zaten bizleri bilenler bilir ve başarı oranımız da gayet yani yüksektir. Yani yüzde seksen oranında başarı oranımız var. Sizler dediğim gibi kombinler yapabilirsiniz. Ve herkes açık olan Telegram kanalımızdan da kupon paylaşmaya çalışacağız. Oraya da gelebilirsiniz. Bir de sizlere şunu söyleyeyim ki arkadaşlar, bu yeni sezonun ilk maçlarıdır. O yüzden dikkatli bir şekilde gitmenizi tavsiye ederim. Böyle yüklü miktarlar girmeyin. Yani sizleri üzmeyecek miktarlar girin. Çünkü yeni sezonda yani bu takımlar daha birbirlerini çok tanımıyorlar ve yaz tatilinden çıkıyorlar. O yüzden biraz e, havaların sıcak olmasıyla birlikte biraz sıkıntılı olacağını düşünüyorum. O yüzden biraz ufaktan atarsanız sizler için iyi olacaktır. Zaten bir iki hafta geçtikten sonra biraz düzelir diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi de maçlarımıza geçelim. İlk maçımız ligimizden Beşiktaş ile Kayserispor maçı. Beşiktaş kendi evinde Kayserispor ile oynayacaktır. Burada ben şöyle alacağım. Yani burada taraf konusunda veya gole girmeyeceğim. Yani biraz maçın da kısıtlı geçeceğini düşünüyorum. Şöyle söyleyeyim, böyle maçın üst olacağını düşünmüyorum. O yüzden burada ben korner alacağım. sekiz buçuk üst korneri aldım. bir kırk oranı vardı. Burada güzel bir şekilde korner çıkacağını düşünüyorum. Zaten bu iki takım öyle bir takımdır ki yani korner çıkartabilecek takımlardan bir tanesidir. Aynı şekilde Kayserispor da yani böyle küçümseyecek bir takım değildir. O yüzden burada ben korner çıkacağını düşünüyorum. sekiz buçuk üst korner aldım. bir kırk oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz bunu böyle alabilirsiniz. Geçelim İngiltere Premier Lig'den Tottenham ile Southampton maçına. Burada da ilk karşılaşmalarını oynuyorlar. Yani İngiltere Premier Lig'de de ilk maçlarını oynuyorlar. Burada şöyle alacağım. Tottenham'ın kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu birin oranı gayet yük, düşüktü. Yani bir on falandı. O yüzden burada ben şöyle aldım. Maç sonucu bir ve bir buçuk üstüne aldım. Yani Tottenham kazanır ve bir buçuk üst. Yani maçta bir buçuk üst gol çıkar. Yani bunu aldım. bir otuz oranı vardı. Gayet güzel oranı var. Tatlı bir oranı var. Yani az oran olabilir ama yani kuponlarınızı bunu koyabilirsiniz. Yani bunu değerlendirebilirsiniz. Bunu da böyle aldık.
Geçelim bir diğer maçımıza. Bir diğer maçımız da İngiltere Premier Lig'den Fulham ile Liverpool maçı. Bu maça ben şöyle alacağım. Biraz riskli aldım. Biliyorsunuz Fulham yani geçtiğimiz sezonda şampiyon olmuştu. O yüzden yani bu Premier Lig'e geçti. Burada ben Fulham'ın gol atacağını düşünüyorum. En az bir tane gol atacağını düşünüyorum. Liverpool'dan da gol bekliyorum. Biraz riskli aldım. bir yetmiş beş orandan karşıtı gol varı aldım. Değerlendirmek isterseniz bunu böyle alabilirsiniz. Yani bayağı güzel maç olacağını düşünüyorum. Geçelim ligimizden Sivasspor ile Gaziantep maçına. Bu maçta ben şöyle alacağım. Biliyorsunuz Sivasspor kupa maçında kaybetmişti Trabzonspor karşısında. Burada ben Sivasspor'un güzel bir şekilde oynayacağını düşünüyorum. Yani kendini toparlayacağını düşünüyorum. Burada ben ilk yarı sıfır beş üstünü aldım. bir yirmi yedi oranı vardı. İsteyenler bir on beş dakika bekleyip de alabilir. O zaman bir kırka çıkar oranı. Ben bunu böyle değerlendirdim. Ee, ilk yarı sıfır beş üstünü aldım. bir yirmi yedi oranla. Bunu da böyle aldık. Geçeyim Almanya Ligi'ne. Almanya Ligi'nden Borussia Dortmund ile Leverkusen maçına. Bu iki takım gerçekten çok böyle korner çıkartan takımlardan bir tanesidir. Yani Leverkusen maçında da biz geçtiğimiz sezonda bayağı kornerler almıştık ve güzel bir şekilde korner çıkartıyor. Burada ben yine de korner alacağım. Yani iki takım da birbirine bastıracaktır ve korner çıkacağını düşünüyorum. sekiz buçuk üst korneri aldım. bir kırk iki oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz bunu böyle alabilirsiniz. Geçelim yine Almanya Ligi'nden Union Berlin ile Hertha Berlin maçına. Bu maça da ben biraz riskli aldım. Yüksek orandan iki buçuk üstüne aldım. bir yetmiş beş oranı vardı. Değerlendirmek isterseniz bunu böyle alabilirsiniz. Bu iki takım da birbirine gol atacağını düşünüyorum ve maçta en az dört tane gol bekliyorum. Bunu da böyle değerlendirdik. Geçelim bir diğer maçımıza. Bir diğer maçımız yine Almanya Ligi'nden Mönchengladbach ile Hoffenheim maçı. Bu maça ben şöyle aldım. dört buçuk alt aldım. Bunun oranı bir otuzdu. Yani biraz fazla oran açmışlar dört buçuk altı ama değerlendirmek isterseniz bunu böyle alabilirsiniz. Yani kuponlarınıza bunu koyabilirsiniz. Ben çok gol çıkacağını düşünmüyorum. Yani liglerin başladığında yani genelde böyle gol çıkmıyor. O yüzden burada ben dört buçuk altı aldım. Değerlendirmek isterseniz bunu böyle alabilirsiniz. Geçelim son maçımıza. Son maçımız Fransa Ligi'nden Clermont ile Paris Saint-Germain maçı. Bu maça ben şöyle alacağım. Korner alacağım. İlk yarı en çok korneri Paris Saint-Germain atar. Yani ilk yarı en çok korneri deplasman atar. Bunu böyle değerlendirdim. bir kırk beş oranı vardı. Almak isteyenler bunu böyle alabilir. Evet arkadaşlar, maçlarımız bu şekildeydi. Dediğim gibi bu maçlara ufaktan giderseniz sizler için iyi olacaktır. Yani buradan kombinler yaptığınızda ufaktan atın miktarları, çünkü yeni başlıyor ve ilk maçlarını oynuyor bu takımlar ve bayağı tatilde oldular. O yüzden burada ufaktan giderseniz sizler için iyi olacaktır. Gelecek haftalarda zaten güzel bir şekilde maçlarımızı değerlendireceğiz ve hem buradan hem de Telegram kanalımızdan maçları paylaşacağız.
Telegram kanalımıza mutlaka gelmenizi tavsiye ederim. Çünkü oradan canlı maçlar paylaşıyoruz. Yani haftanın belirli günlerinde canlı maçlarımızı oradan paylaşıyoruz. Bir de V I P Telegram grubumuz var. V I P Telegram grubumuzda da gün içerisinde, yani her gün cumartesi, pazar her gün canlı maçlarımızı ve kuponlarımızı oradan paylaşıyoruz. Ve geçen sezon gerçekten çok güzel bir şekilde kazanmıştık. Sizler de oraya gelmek istiyorsanız abone ol butonunun yanındaki katıl butonuna tıklayarak altmış T L olan paketi satın alarak aramıza katılabilirsiniz. Umarım istediğiniz gibi hepsi gelir. Maçlarımız bu şekildeydi. Gelecek iddaa tahminlerinde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.